Efendim, Akdeniz'in en kaliteli radyosu Radyo Gözde FM'den herkese bir kere daha merhabalar. İlkine dün başlamış olduğumuz Erasmus günlerinin ikinci programı için yeniden karşınızdayız. Yine konuklarımız var. Özel bir gündem, özel konuklarımız stüdyomuzda. Anamur'da Erasmus günleri başladı formatında devam eden programların ikincisinde bugün yine stüdyodaki kıymetli hocalarımız okulların yapmış oldukları projelerle ilgili bizlere bilgi verecekler. İlk önce dün de ağırlamış olduğumuz kıymetli hocamız Ayhan Sezdirmez, Vakıfbank Atatürk Ortaokulu'ndan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz.
Erasmus günleri yoğunluğu nasıl geçiyor? Onu bir sorayım hal hatır niyetine.
Planladığımız etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bugün kaymakamlık binasında girişte bir sergi açtık. Biliyorsunuz pandemiden dolayı yüz yüze etkinlikleri çok fazla yapamıyoruz.
Evet.
Sadece poster sunumu sergimizi açtık.
Evet.
Dünden de videolarımızı paylaşmaya başladık.
Hı hı.
Öğrencilerin yapmış olduğu etkinliklerin videolarını. Bugün de teşekkür ederiz. Yine sizinleyiz. Çok da güzel bir destek oldu bizim için gerçekten.
Eyvallah. Çok da güzel oluyor. Evet.
Sağ olun.
Rica ederiz. Bugünkü anlatacağınız projelerde neler var? Ben başlık programdaki heyecanımı yitirmemek için ve merakımı da tam gidermemek için başlık olarak sordum ama detaylarını ben de merak ediyorum.
Tamam. Önce kendimi tanıtayım. Dün de belki canlı yayın heyecanından kendimi tanıtamadım.
Buyurun, buyurun. <laughs> Evet.
Ben Ayhan Sezdirmez, Vakıfbank Atatürk Ortaokulu Teknoloji Tasarım Öğretmeniyim. Aynı zamanda Anamur İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Büro Projeler Sorumlusu olarak çalışıyoruz Gülnaz öğretmenimle.
Hı hı.
Bugün okulumuzda 2011'den bu yana Erasmus projeleri yürütülüyor. 2017'de başladığımız, anlatacağımız projelerden 2023'e kadar yürüteceğimiz projelerden dördünü anlatacağım. Okulumuzda 7 proje aynı anda yürütülüyor. Bugün dördüyle birlikte olacağız. Bir tanesi İtalya'nın koordinatörlüğünde Çek Cumhuriyeti, Polonya ve Portekiz'de yürüttüğümüz Together to Enjoy, Join to Learn müzikle öğrencilere dil öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu projede her ortak okuldan 6'şer öğrenci hareketliliklerden önce konsept müziklerle, barış müziği gibi, yılbaşı müziği gibi 3 ay önceden öğrencilere müzikler gönderiliyor. Öğretmenlerimiz Sibelius programı ile öğrencilerin ses tonuna bütün enstrümanlara tonlamayı çekiyorlar. Gittiğimizde de son bir hafta orada provalar yapıyoruz ve Avrupa Korosu'yla Avrupa konserini veriyoruz.
Şimdi bu konserlerde tonlama yapılıyor dediniz, karar seslerinden bahsediyorsunuz herhalde.
Tabii tabii. Tabii.
Şimdi Burada ortak bir karar sesi etrafında hazırlanıp projeyi hiç bir araya gelmemiş öğrenciler bir araya geldiğinde mi yapıyor, yoksa önceden provası yapılmış çalışmalar orada sunum olarak mı veriliyor?
Hiçbir araya gelmemiş öğrenciler de müziği verilen tonlama, nota okumayı bilen öğrenciler orada çok sıkıntı yaşamadan yapabiliyorlar bu işi. Notayı bilen öğrencilerle gidiyoruz.
Evet. O çok farklı bir motivasyon, o yüzden soruyorum.
Tabii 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 tabii. Ama ana içeriğimiz konser organizasyonu değil. Ana içeriğimiz her konserde 12 tane müzik kullanıyoruz farklı içeriklerde.
Evet.
Son müzik zaten gittiğimiz ülkeye ait önemli bir müzik, bilindik bir müzik oluyor. Biz eğer gidebilseydik son toplantıya pandemi olmadan Çek Cumhuriyeti'ne, orada Katibim şarkısını söyleyecektik.
Hı hı.
Bizim şarkımız da söylenmiş olacaktı. Anamur'da konser organize edemedik çünkü Anamur'da öğretmen hareketliliği vardı. Dijital yeterliliklerle ilgili eğitim vardı ve Sibelius programının müzik öğretmenlerine öğretilmesiyle ilgili toplantımız vardı. Çek Cumhuriyeti'nde bizim müziklerimiz söylenecekti, gidemedik. Ama nota evrensel bir dil. Doğal olarak öğrenciler de bildiği için aynı dili konuşabiliyorlar müzik özellikle konser sırasında.
Evet hocam, buyurun devam edelim.
Evet, o zaman diğer projemize geçiyoruz.
Projemize, evet.
Diğer projemizde Almanya koordinatörlüğünde yürüttüğümüz proje. Bu projeyi de buradan yazıp Almanya'dan başvurduk. Koordinatörümüz Almanya, İtalya, Portekiz, Polonya ve Litvanya ile ortak çalışıyoruz. Çıkış noktamız turizm bütün ülkeler için ekonomi adına gerçekten çok önemli. Ve buna bizler ne kadar sahip çıksak da öğrencilerin de, geleceğin büyüğü olan öğrencilerin de sahip çıkması gerekiyor. Bu farkındalığı öğrenmesi gerekiyor. Bu noktadan hareketle ortak ülkelerin tanıtıma ihtiyaç duyduğunu düşündüğümüz bir bina, biz Anamur Konağı'nı tanıtmıştık. Bir mesire yeri veya kalıntı Ören'i tanıttık biz. Önemli doğal yapılar, özellikle Köşekbükü ve Aynalı Gölü tanıttık. Ve tarihi binalardan da Mamure Kalesi'ni tanıttık. Ve öğrenciler gittikleri yerde aynı şekilde belirlenen yerlere ilişkin tanıtımları hazırlıyorlar, resimlerini çekiyorlar.
Evet.
Basılı bir rehber hazırlayacağız. Google haritalara hazırladığımız dijital içerikleri ekleyeceğiz ki herhangi bir yerden de işte Anamur'da ne varmış diye haritaya girenler de biliyorsunuz yer yazdığınızda direkt Google haritalar çıkıyor Google üzerine tarayıcıda.
Evet. Hı hı.
Oradan baktığında da Anamur'da ne yenir, ne içilir, nereye gidilir, önemli günleri nedir, kültürel festivalleri nedir, onları görme imkanı oluyor.
Evet. O detayları da çalışmanın içerisinde sunacaksınız.
Tabii tabii tabii. Şu an zaten bitmek üzere. Son hareketliliğimiz Litvanya kalmıştı. Litvanya'ya pandemiden dolayı yine gidemedik. Online toplantıyla bitirmeyi planlıyoruz. Bir diğer projemiz yine Vakıfbank Atatürk'ün Once Upon a Time via ICT. Bu da bir varmış bir yokmuş dijital içeriklerle Ortak ülkelerin özellikle peri masalları ve hikayelerine ilişkin araştırmalar yapıp öğrenciler gözüyle tekrar yorumlayıp sesli kitap hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ortak ülkelerin. Özellikle biz Nasrettin Hoca'yı seçmiştik ki Nasrettin Hoca'yı da dünyada bilmeyen yok gibi.
Evet.
Burada dramasını da yaptık. Çok da eğlenmişlerdi. Amacımız da şu, biz insanız, dünyanın neresinde yaşarsak yaşayalım, herkesin ortak bir gelecek kaygısı var. Ve bu geleceği oluşturmak için de hikayeler gerçekten bize yol gösteriyor.
Evet. Evet.
Özellikle hikayelerdeki kötülüğü, iyiliğin kötülüğü yendiği her hikayede mutlaka bir iyi bir kötü mutlaka oluyor ve hikayenin sonunda iyiler mutlaka kazanıyor ve bunu vermeye çalışıyoruz. Bu içeriği vermeye çalışıyoruz çocuklarımıza.
Evet.
Bunun farkındalığını oluşturmaya çalışıyoruz. Bütün hikayelerde, Avrupa'da kurgulanmış bütün hikayelerde bizim hikayelerimizden çok farklı değil. Sadece belki şeyler değişiyor, kahramanlar değişiyor.
Evet.
Ama iyilik her zaman galip geliyor. Bunu vermeye çalışıyoruz çocuklarımıza.
Bizim de yerli kahramanlarımızdan bir tanesi Nasrettin Hoca galiba.
Tabii onu verdik burada. İlk hareketlilik de buradaydı.
Evet.
Öğrencilerimiz özellikle dramasını yaptılar konakta. Güzeldi de, herkes de zaten biliyor. Bir diğer projemiz, bu da 2017'de geçti, K219 projemiz. Ana sınıfıyla ilgili okulumuzda ana sınıf bölümümüz, sınıflarımız olduğu için ana sınıf projelerine de dahil oluyoruz biz. Normalde Avrupa projeleri birbirine uygun yaş grubu ile çalışmak çok daha uygun olur. Ama bizim ana sınıfımız olduğu için bu projelerde de yer alıyoruz. Okul öncesi öğrencilerin özellikle hayal gelişimini sağlayabilmek için yaratıcılığı kullanarak öğrencileri desteklemeye çalışıyoruz. İngiltere koordinatörlüğünde yürüttüğümüz bir proje. Yine İngiltere'den bir ortağımız daha var. Biz ortağız. İspanya, Romanya, Polonya ve Yunanistan'la yürütüyoruz. Bu yıl bitti projemiz. Son hareketlilikleri online yapmak zorunda kaldık çıkamadığımız için. Burada da öğrencilere özellikle bulunduğu yerin tanıtımıyla ilgili çocukları belli bir yaşa kadar dışarıya normalde çıkartmıyor, hiç kimse çıkartmıyor da çocuklar çevresini tanısınlar adına çevre tanıtımıyla ilgili, okulun tanıtımıyla ilgili My School, My Canvas içerikli okulda yapılan çalışmaların yer aldığı, dramayla öğrencilerin hayalini geliştirmeye çalışıyoruz. Belli hikayeler verilip çocuklara tamamlatılmasıyla ilgili. Buna ilişkin de bir kitap çıkarttık. Romanya'nın sorumluluğundaydı o. Müzikle çocukların hayalini geliştirmeye çalışıyoruz. Dansla çocukların hayalini geliştirmeye çalışıyoruz. Umarım okulumuza bu katkılar gelecekte ana sınıfındaki çocuklarımızın ilerleyen günlerde etkisini görme imkanımız olacak. Götürdüğümüz öğrencilerde, çok özür dilerim, götürdüğümüz öğrencilerde, büyük öğrencilerde direkt etkiyi görebiliyoruz. Yurt dışına giden öğrencinin. Belki ilk defa ailesinden ayrılıyorlar, ilk defa yurt dışına çıkıyorlar, havalanındaki iş ve işlemleri hiç bilmiyorlar, o talimatlara uymaya çalışıyorlar. İlk defa karşılaştıkları, belki online karşılaştırıyoruz çocukları, Skype'den, eTwinning platformundan tanıştırıyoruz gitmeden bir ay önce.
Ama ne de olsa hani bir çekingenlikle gidiyor çocuklar. İlk karşılaşması çekine çekine işte öpüşme veya sarılma çok samimi olmayan ama ayrılırken o sahneyi görmenizi isterim.
Evet.
Ayrılırken ağlayarak ayrılıyoruz.
Şimdi zaten anladığım kadarıyla bu interaktif olarak yapılan faaliyetler bütün öğrencileri kapsayamıyor. Peki bu projenin yani bütün öğrencileri kapsadığı zamana ne kadar var?
Bütün öğrencileri kapsamaması şöyle, bize Avrupa Birliği'nin projeler başına verdiği hibe miktarı var, belli bir limit var.
Evet.
Bu limitin üstüne çıkamıyoruz. Normalde kurguladığımız proje yerelde bütün öğrencileri kapsıyor.
Evet.
Ama onun dışında hareketliliklere katılacak öğrenci de bir şekilde seçmek zorundayız.
İşte hareketliliklerden. Evet.
Hareketliliklere katılım tüm öğrencilere açık.
Evet.
Bunun için de bazı yeterlilikler olması gerekiyor. Mesela bilgisayar yeterliliği gibi gittiğimizde, çünkü atölye çalışmalarında öğrenciler bilgisayar kullanmak zorunda.
Hı hı.
Ya da dil becerisi olmak zorunda çünkü aileyle irtibat kuracak bir şekilde. Şimdi teknoloji çok ilerledi, belki bunu söyleyebilirsiniz. Mobil telefonlarla iletişim sağlıyorlar, doğru.
Evet.
Ama bir şekilde de seçmek zorundayız her yerde olduğu gibi.
Evet.
Öğrencileri bu şekilde seçiyoruz. Ama şu var, hani bir etki olarak bunu mutlaka söylemek istiyorum, söylemeden geçmeyeyim. Portekiz'e götürdüğümüz öğrenci daha sonra aileyle gittiler. Ailemiz, projemizin etkisi olarak söylüyorum. Anamur'dan bir ailemiz Portekiz'e gezmeye gitti, bize gelen öğrenciye.
Evet.
Sonrasında bizim müzik projesiyle Polonya'ya götürdüğümüz öğrencilerden ilk öğrencinin kaldığı aile Anamur'a ziyarete geldi.
Çok.
Aile olarak tanıştılar burada, yüz yüze tanıştılar. Yani bu bizim için ciddi anlamda büyük bir etki.
Uluslararası dostlukların da önünü açmış oldu istersen.
Evet, evet, evet. Milliyetin ne olduğu fark etmiyor. Bayrağın ne olduğu fark etmiyor. O an öğrenciler, her şey onlar için çok güzel bir kaynaşma. Onu görmek lazım, yaşamak lazım onu.
Sevginin dili ortaktır.
Aynen, aynen, aynen.
Zannediyorum bu iletişim kanallarının açık olması birazcık sevgi merkezli de bir kanal açmış farkında olmadan.
Aynen, aynen.
Peki hocam teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Zannediyorum söyleyecekleriniz bu kadar.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kıymetli dinleyicilerimiz, yine Şehit Şükrü Ünlü Ortaokulu'ndan Dinle programımıza katılan sevgili Gülname Kayhan, değil mi?
Merhabalar.
Ben Güldane'ydi de yanlış mı yazdık falan diye <laughs> bir endişeye katıldım.
Evet, evet. Evet, Türkiye'de bir bildiğim kadarıyla 6 kişi de var Gülname Kayhan.
Gülname, evet. Biraz mikrofona yakın olursak, evet.
Evet, tamam.
Bugün sizden hangi projeleri dinleyeceğiz?
Bugün yine bir projemizi anlatacağım. More Motivation for Education projesi, eğitim için daha fazla motivasyon.
Hı?
Projemize bir sloganla yola çıktık. Kaybedecek öğrencimiz yok sloganıyla. Neden? Çünkü okul derslerimiz biliyorsunuz ki çok ağır. Hem sayısal hem sözel hem dil dersleri çocukları okulda bunaltıyor. Bir de şöyle bir şey var.
Çocuklar günün büyük bir çoğunluğunu okulda geçiriyorlar. İstedik ki hani okulda akademik derslerin yanı sıra sosyal faaliyetler de olsun ama bunlar çocukların çok zevk aldıkları şeyler olsun istedik.
Evet.
Bunun için de spor, müzik, resim, drama gibi etkinlikleri okul faaliyetlerinin içerisine yerleştirerek öğrencilerin okula gelirken keyif almalarını, aynı zamanda akademik başarılarını da arttırmalarını hedefliyoruz.
Evet, böyle bir projeniz var.
Evet.
Peki ekleyecekleriniz var mı?
<laughs> Yok, bu projemize de şunu ekleyelim.
<laughs> Teşekkür ederim. Buyurun.
Diğer projelerimize genellikle 20 kadar öğrencimiz katılıyor. Bunda şöyle bir avantajımız olacak, 24 kadar öğrencimiz.
Evet.
Yani ne kadar fazla öğrenci götürürsek hani kâr gözüyle bakıyoruz, 24 öğrenci ve 8 öğretmenle katılacağız.
Zannediyorum katılımları birazcık da projeye ayrılan bütçe belirliyor galiba.
Evet, bu projemizin bütçesi biraz <laughs> <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Duygusal tarafı da <laughs> illaki var. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, kolaylıklar diliyoruz. Yine Anamur Ortaokulu'ndan Yasemin Öğür Hocam.
Evet.
Siz hoş geldiniz. Bugün ilk defa katılıyorsunuz.
Hoş bulduk, merhabalar. Evet, ilk defa katılıyorum.
Sağ olun.
Bir projem var zaten.
Sizin de bir projeniz var.
Evet, evet.
Detaylarını dinleyelim.
Evet, tabii ki.
Buyurun.
Yasemin Öğür ben, Anamur Ortaokulu İngilizce öğretmeniyim.
Evet.
Projemizin ismi Let's Say Stop the Violence Together, yani şiddete birlikte dur diyelim isimli bir proje.
Evet.
Yunanistan koordinatörlüğünde gerçekleştireceğiz. Türkiye, Romanya, İtalya ve Litvanya'da diğer katılımcılar projemizin. Başlamadık henüz. <laughs> Geçtiğimiz Ağustos ayında hibe almayan kazandı.
Öyle mi? Aslında bir an önce başlanılması gereken bir konu. <laughs>
Evet, aslında evet, ama online çalışmalarımıza başladık. Hareketlilikler konusunda zaman <laughs> gösterecek, onu da pandemi sürecinden dolayı.
Evet, peki nasıl bir süreç takip edecek? Bu hani şiddeti, okulda şiddetten bahsediyoruz herhalde.
Evet.
Şiddeti önlemeye yönelik.
Sadece okulda değil ama ana hedefimiz tabii ki ilk önce öncelikli olarak hedef okuldaki şiddet.
Evet. Yani şiddet dünyanın ve dolayısıyla okullarında çok önemli problemlerden bir tanesi.
Kesinlikle, yani tüm dünyanın baş etmek zorunda kaldığı öncelikli problemlerden birisi.
Evet.
Çıkış noktamız şöyleydi. Çocuklarımız şiddeti yaşamları boyunca öğrenebiliyorsa buna karşı durmayı da güzel bir eğitimle, doğru bir eğitimle öğrenebilir felsefesiyle yola çıktık aslında, bu düşünceyle.
Evet.
Bu konuda bu eğitimin de okuldan başlaması gerektiğine inandık. Şöyle yapacağız çalışmalarımıza. Önce öğrencilerimizin suç ve şiddet olayları nedir? Bunun farkına varmalarını sağlayacağız. Suç ve şiddet bilincini kazanmalarını sağlayacağız ve buna nasıl dur diyebiliriz, ne yapabiliriz? Bu konuda onları bilgilendirmeye çalışacağız. Mesela şiddetle mücadele el kitabımız olacak.
Evet.
Sadece öğrenciler için değil, veliler için de, öğretmenler için de hazırlayacağımız bir el kitapçığı bu.
Bunun dışında şiddet eğilimi olan öğrencilerin ilgisini, enerjisini farklı alanlara yönlendirerek onları şiddet eğiliminden uzaklaştırmaya çalışacağız.
Evet.
Sanat etkinlikleri, spor etkinlikleri vesaire. Bir de günümüzün çocukları hep diyoruz teknoloji çocuğu. <laughs> Teknolojiyi doğru kullanmalarını da sağlayacağız onları.
Teknolojinin de şiddet eğilimli tarafları var, değil mi?
Tabii ki özellikle siber zorbalık anlamında onları eğitmeyi ve ondan uzak durmayı nasıl sağlayacaklarını öğretmeye çalışacağız. Akran zorbalığının üstesinden gelmeye çalışacağız. Empati çalışmalarımız olacak. Sen olsaydın ne yapardın gibi atölye çalışmalarıyla şiddet
Evet. Burada kötü örnekleri mi tasvir edeceksiniz? Yani örnek göstererek işte burada bu yapıldı, sen olsaydın ne yapardın şeklinde mi?
ne yapardın?
Evet.
Evet, evet. Yani yaratıcı dramayı da işin içine sokacağız. Canlandırmalar olacak. Bu durumda sen ne yapardın gibi çalışmalarla karşıdakinin hissettiğini anlayınca belki o eğilimini ya da o hareketinden vazgeçebileceğini düşünerek bu takım bir sürü faaliyetlerimiz var.
Evet. Evet.
Umarım gerçekleştirebiliriz.
İnşallah. Özellikle size çok kolaylıklar diliyorum. Çünkü bu işi başarırsanız birçok problemi de çözmüş olacaksınız.
Ayrıyeten, evet. Muhakkak.
<laughs>
Çünkü şiddet gören ya da şiddete maruz kalan çocuğun okuldaki eğitimi de bir şekilde aksıyor. Okulları bir cazibe merkezi haline getirirsek, okulları onlar için güvenli ve mutlu olabilecek bir ortam haline getirirsek, onların okula ilgisi de artacaktır, motivasyonu da artacaktır. Böylelikle hani erken okul terkinin de biraz önüne geçmiş, devamsızlık sorununun da önüne geçmiş olacağımızı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok kolaylıklar diliyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, projeler, okullar ve projeler anlatılmaya devam ediyor. Yeşim Yıldoğan hocamız Anamur Anadolu Lisesi'nden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
İlk defa radyoya geliyorsunuz.
Ya <laughs> evet.
Daha önce mikrofondan hiç hitap ettiniz mi?
Mikrofonda konuştum ama radyo tecrübem henüz yok. <laughs> İlk defa olacak.
Yani <laughs> Erasmus eğitimden bir parçası olarak düşünelim mi bunu?
Bundan alışırsak bir dahakine.
<laughs>
Aynen, aynen. Yani basın yayın bu konuda çok önemli bir kesim.
Yani evet. Evet.
Sesimizi duyurmak açısından bu konuda da teşekkür ediyoruz. Böyle fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sizin ne gibi projeleriniz var?
Evet, bizim projemiz bu yıl daha yeni başlıyor.
Evet.
Kodlama konusunu ele almıştık. Enjoy Coding with Scratch adlı bir proje. Scratch bir programlama dili. 8-16 yaş çocuklarının kullanabildikleri bir programlama dili.
Evet.
Basit bir şekilde hazır kodlarla kendi oyunlarını, müziklerini, videolarını hazırlayabiliyorlar. Burada bizim amacımız problem çözme yeteneğini, eleştirel düşünme yeteneğini, dijital yeterliliğini arttırmak ve bunları da okul konularıyla bütünleştirebilmek.
Amacıyla yola çıktık.
Evet. Peki yani gelinmiş bir nokta var mı kodlamayla ilgili? Mesela öğrencilerin ulaştıkları bir basamak, bir seviye var mı? Yoksa yeni mi başlıyoruz?
Şimdi bireysel anlamda ilgilenen öğrencilerimiz var. Bu alanda da üniversite eğitimi düşünen öğrencilerimiz oluyor.
Evet.
Bunu daha çok yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Günlük hayatta kullandığı ya da oynadığı oyunları kendisinin üretebileceğini görecek çocuk. Yani teknolojinin aslında sadece kullanıcı olarak değil de bunda üretme boyutuna geçebilmelerini, zaten kullandığımız her şey bilgisayardan cep telefonuna ya da bir kahve makinesinden fırına kadar her şeyin içinde var bu kodlama aslında.
Evet. Evet.
Bunun mantığını anlayıp ileride bir kariyer olarak düşünürse nasıl bir yol alacağını planlayabiliyor.
Evet. Şimdi kodlama işte gelişmiş ülkelerde aslında popüler mesleklerden bir tanesi. Türkiye gibi hani gelişmekte olan ülkeler için aslında yeni yeni fark edilen bir meslek ve hani geleceğin mesleği dediğimiz birçoğuna gelmiş meslek.
Evet, evet.
Yani gelecek diye tabir edilen zamanın içinde yaşadıkları meslek bizim için hala geleceğin mesleği, değil mi?
Aslında şöyle 1980-90'lardaki bu MS-DOS hani bilgisayarı kullanmak için önce onu öğreniyordunuz.
Evet. Evet.
Yani biz yaşlı olduğumuz için bunları hatırlayabiliyoruz.
Ben de hatırlıyorum, rahat olun.
Evet, Windows'a geç.
<laughs> O kadar da şey değil yani. <laughs>
Şimdi gelişti, herkes cep telefonu. Yani küçük 2 yaşında 1 yaşında çocuk dahi cep telefonunu kullanabilir hale geldi.
Evet.
Ama bunun altındaki yani o komutlar neler? Bu tuşa nasıl bastığında nasıl bir hareket gelişiyor? Bunun arkasındaki teknoloji nedir?
Evet.
Bilgi nedir? Bunu düşünebilmeyi sağlamaya çalışıyoruz aslında.
Teknoloji üreticileri MS-DOS'tan sonra kodlamayı sakladılar aslında.
Evet, evet, aynen.
Yani kısa yollara <laughs> getirdiler.
Şu anda da ihtiyaç duyuyorlar.
Evet, yani kendi kuyularını kazmış oldular belki.
Aynen.
Kodlama hani biraz dediğiniz kahve makinesinin bile bir çalışma kodu var.
Evet, evet.
Her şeyden önemli. Kodlama denildiği zaman sadece bilgisayar yazılımları, programlar falan gibi şeyler akla geliyor ama en basit aktivasyonları gerçekleştiren alet edevatta bile dediğiniz gibi çok önemli bir yazılım kodlaması söz konusu.
Yani rehberden bir ismi ararken bile orada hani <laughs> biz bunu kullanıyoruz aslında.
Evet. <laughs> Sizi oraya yönlendiren bir kod var.
Evet, evet, aynen.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah başarılı olursunuz. Çünkü gelecek biraz da kodlamayla alakalı galiba.
Aynen, teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun. Evet, hocamıza, Yeşim hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Yine Anamur Mesleki Eğitim Merkezi'nden sevgili Ali Tezcan hocamız da stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız sizler?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sizler projelerin arka planısınız, mutfağısınız. Biz sadece sunum kısmındayız ama biz bile bu kadar yorulduğumuzda ve meşakkate girdiğimize göre sizlerin meşakkati artık hangi dille takdir edilir bilmiyorum.
Tabii ki daha zor. Yani uğraşmak zor.
Evet. Evet.
Bu tür ekstradan faaliyetlerle uğraşmak zorundasınız.
Evet.
Şimdi ben Ali Tezcan, motorlu araçlar teknolojisi öğretmeniyim. Anamur'da benden bir tane var, başka yok.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Üç tane okul var. Meslek Eğitim Merkezi'ne gidiyorum. Anamur Meslek Eğitim Merkezi motorlu araçlar teknolojisi öğretmeniyim.
Evet.
Aynı zamanda Anamur
Herhalde çok yoruldunuz ve birileri bu işe girsin diye bu proje mi?
yani O da var ama benim şu andaki hazırladığımız proje özellikle öğrencilerimiz için.
Evet. Evet.
Bizim projemiz arkadaşlarımınkinden biraz farklı.
Evet.
Bizimki staj eğitimi. Yani 21 günlük seçtiğimiz öğrencilerden iki tane ülke, İtalya ve İspanya'da, İtalya'nın Rimini kenti ve İspanya'nın Malaga kentinde 21 günlük staj eğitimi yapacaklar.
Evet. Evet. Evet.
Seçtiğimiz öğrenciler motorlu araçlar teknolojisi alanından ve güzellik ve saç bakım hizmetleri alanından iki farklı grupta öğrencilerimiz var.
Evet. Evet.
Bunlar gidecekler 8'e 8 farklı şehirlerde 8-8 gruplandıracağız işte. 4 tane refakatçi öğretmen eşliğinde gideceğiz.
Evet.
Orada bizim şey yaptığımız proje ortağımız olan KOBİ'lerimiz var. Oradaki KOBİ'lerde ne yapacaklar? Oradaki uygulamaları görecekler.
Evet.
Zaten projemizin ismi de Anamur'da Çıraklıktan Avrupa'da Ustalığa.
Anamur'da çıraklıktan Avrupa'da ustalığa.
Avrupa'da Ustalığa.
Evet.
Böyle bir ismimiz var projemizin de. Yani götürdüğümüz öğrencilerimiz oradaki uygulamalarını görecekler. Oradaki mesleklerinin, meslektaşlarının nasıl uygulamalar yaptıklarını görecekler.
Evet.
Güzellik ve saç bakım hizmetlerinde özellikle kaş kirpik boyama tekniklerini görecekler.
Evet.
Orada o uygulamalarla ilgili eğitim alacaklar. Motorlu araçlar teknolojisi alanındaki öğrencilerimiz ise özellikle yeni nesil araçlarda arıza tespitini nasıl yaptığıyla ilgili. Yani oradaki ustalar nasıl yapıyor, oradaki uygulamalar nedir, onu öğrenecekler.
Evet.
Burada da gelip şeylerine, buradaki işletmelerinde, dükkanlarında ne yapacaklar, uygulayacaklar.
O arada da kodlaması da yapılırsa, yani bu araç tespitiyle ilgili bir kodlama yazılım da çıkarsa.
Zaten aynen öyle şu anda mesela araçlar da tamamen beyinler üzerine, yani kodlarla yazılmış beyinler var, araç beyinleri var.
<laughs> Değil mi? Evet. Hı hı.
Birden fazla var hem de bunlardan. Özellikle dediğiniz gibi mesela kodlama üzerinde eğitim alan öğrenci olursa çok daha iyi bir usta olacaktır. Yani aranan usta olacaktır ve iyi para kazanacaktır özellikle.
Evet. Şimdi siz birazcık yani aktif eğitimle kaç öğrenci götüreceksiniz bu arada?
Biz 16 öğrenci götüreceğiz.
Evet. Onlar 21 gün orada staj yapacaklar.
16 öğrenci. 21 gün orada staj eğitimi yapacaklar.
8-8 dediniz herhalde.
Evet.
İki proje o zaman. Bir motor, bir de güzellikle ilgili farklı alanda.
Aynen iki proje. İki proje demeyelim de bir proje iki farklı meslek dalı.
İki, ha, evet, bu alanda.
İki farklı meslek dalı.
Peki buradan götüreceğiniz öğrencileri niye göre belirliyorsunuz? Yani özel ilgisi olanlar mı yoksa hani bir standartı var mı?
Özellikle orada şeyimiz şu, kriterimiz şu. Öğrencilerimizin özellikle kendi alanlarına, mesleklerine olan özel ilgisi, aşkı, sevgisi diyeyim.
Evet.
Yani özellikle bunu ön planda tutuyoruz ki şu anda güzellik ve saç bakım hizmetlerinden müthiş bir talep var.
Evet. Evet.
Öğrencilerimiz illa gitmek istiyorlar, oradaki uygulamaları görmek istiyorlar.
<laughs> Evet. Ama biraz kurumsal galiba.
Çünkü
Sadece kaş, kirpik boyamasıyla ilgili dediniz. Orada sınırlama var mı yani?
kurumsal ama aynı zamanda güzellik hizmetleri. Yok, sadece proje konusu bu ama genel olarak gittikleri zaman güzellik hizmetlerinde neler yapıldığını tamamını görecekler.
Evet.
Çünkü uzun bir süreç, yani 21 gün orada kalacaklar.
Evet. Hı hı.
Yaklaşık 19 gününü bir fiil işletmeye giderek oradaki uygulamaları görecekler için özellikle kız öğrencilerimizde müthiş bir istek var.
Evet.
Mutlaka gitmem gerekiyor diyor işte öğrencilerimiz. Artık Seçimde biraz zorluk çekeceğiz. Daha çünkü başlamadı. Bizim hareketliliğimiz Nisan ayında olacak. İnşallah o zamana pandemi bize engel olmaz ve projemizi de gerçekleştiririz.
İnşallah. İnşallah. Şimdi Anamur'da ya da herhangi yaşadığı yerde bir öğrencinin var olan bir güzellik merkezinde çırak olarak öğrenebileceklerinin üstünde proje ile girdikleri sistem ne katacak? Farkı ne olacak yani?
Ya farkı şu olacak, özellikle standardın dışına çıkmış olacaklar, klasiğin dışına çıkmış olacaklar.
Evet.
Yani kendi mesleklerinden İspanya'daki bir iş yerinde, İspanya'daki insanlar nasıl saç şekillendirme, güzellik hizmetlerinde neler yapıyorlar, hangi teknolojiyi kullanıyorlar ve o teknolojiyi de orada öğrenirlerse eğer burada kendileri için çok daha faydalı olacaktır.
Evet. Evet.
Daha önce ben Almanya, Romanya, Macaristan buradaki ülkelere böyle bir staj eğitimi yapmıştım. Mercedes grubunun bir eğitimiydi.
Evet.
Öğrencilerimiz şu anda burada Anamur Sanayisi'nde o eğitim alıp da çalışan öğrencilerimiz çok daha başarılı, farklı yerdeler.
Evet.
Bozyazı'da da var iki öğrencim o şekilde. Çok farklı bir durumdalar yani. O yüzden mutlaka fark net olarak gözükecektir.
Yani evet, mesleki anlamda birazcık avantajlı bir çalışma olacak.
Evet, kesinlikle.
Birazcık bir noktaya gelmiş bir çalışma o zaman sizin projeniz.
Evet, bizimki daha çok elle tutulur bir proje.
Evet.
Yani elle tutulur dedim, yani bir fiil gidecek, oradaki işletmedeki uygulamayı görecek, Anamur'a gelecek, uygulayacak.
Evet. Evet.
Direkt olarak şey yapacak, sonucunu görebilecek.
Şimdi pandemi süreci ile ilgili kısıtlamalar var. Ama biraz önce bir plandan bahsettiniz. Yine pandeminin bitmesi şartına bağlı galiba gidip gitmemeniz.
Yani şu anda biz normal planladığımız süreç devam ediyor. Bizim hareketliliğimiz Mart ve Nisan ayında.
Evet.
O döneme kadar zaten pandemide de belli bir aşamaya gelinirse, sonuç biraz daha böyle ülkeler arasında kısıtlamalar olmazsa büyük ihtimalle gideriz.
Evet. Evet, bu şekilde söylüyorsunuz. Peki hocam, size de çok teşekkür ediyoruz. İlave etmek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa.
Ya ben şunu söylemek istiyorum özellikle, yani öğrencilerimizin meslek seçiminde ya da işte çırak, usta, kalfa o aşamada sadece şey olarak düşünmesinler.
Evet. Evet.
Okullar sadece matematikten başarılı olan öğrenciler başarılı değildir. Öyle bir şey var.
Evet.
Yani öğrencilerimizi mesleğe yönlendirebiliriz. Meslek elemanları da, ustalar da iyi para kazanıyor.
Hı hı.
Geleceklerini daha iyi yönlendirebilirler. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Özellikle bizi misafir ettiğiniz için.
Biz de rica ederiz, ne demek, şeref verdiniz. Biz de bu anlamda kendi içimizde bazı farkındalıkları yaşadık farkında olmadan.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok sağ olun. Değerli dinleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, yine Erasmus projelerinin ikinci programında yine özel konuklarımız vardı. Yarın saatlerimiz 14 olduğunda yine başka başka projelerle yine özel konuklarımız stüdyomuzda olacak. Tekrardan görüşünceye kadar şimdilik müsaade istiyoruz. Hoşça kalınız, kendinize çok iyi bakınız efendim.